Yine yıkıldım ilk mi darbemiz sanki, bile bile kaç kere kabul ettim hep seni. Tatlı günlerin doruk özlemi varken, aynı olmak isterken, hayal kırıklığı denedik ya kaç kere. Ama bu sefer bana bir şey oldu, kararttım gözlerimi. Ama bu sefer bir ileri iki geri, bu neydi böyle? Üzerimden aşk mı geçti? Birileri farkına varmalı bence, bazı şeyler değişti. Bir ileri iki geri, bu neydi böyle? Üzerimden aşk mı geçti? Birileri farkına varmalı bence, bazı şeyler değişti. Bazı şeyler tükendi.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Kenan Doğulu'nun Bir İleri İki Geri isimli şarkısının nasıl çalınacağına bakacağız. Her zaman olduğu gibi akorlarla başlayalım. La minör akoru normal kullanabileceğiniz gibi yedilisini kullanabilirsiniz ki ben yedilisini kullandım. 3 numaralı parmağımı kaldırdığımda yedilisini elde ediyorum. Bareli basmak istersek la minör, bu kez 4 numaralı parmağımı kaldırdım. La minör yedili. İkinci akorumuz mi minör. Yine bunun da yedilisini kullanabiliriz. Hemen 3 numaralı parmağımı kaldırdım. Mi minör yedili. Eğer bareli basmak istersem 7. perdede alt tarafta bare kalıbı, minör kalıbı arkadaşlar. Mi minör. Yine burada da 4 numaralı parmağımı kaldırdım. Yedilisini elde ettim. Re minör akoru var. Re minörde hemen iki perde geride. Bunun da yedilisini kullanacağız. Yine 4 numaralı parmağı kaldırdığımızda yedilisini elde etmiş oluyoruz. Yine re minör ve re minörün yedilisi şu şekilde birinci perdeye yarım bare yaptık ve 2 numaralı parmağımızla da 3. telde ikinci perdeyi kapattık. Bu şekilde de yine re minör yedilisini basmış oluruz.
Sol minör bareli basmak istersek bu şekilde. Son olarak da fa majör var. Fa majörü bu şekilde basabileceğiniz gibi fa maj 7 şeklinde şu şekilde de basabilirsiniz. Yani birinci perde, ikinci tel, ikinci perde, üçüncü tel, üçüncü perde de dördüncü tel. İsterseniz şöyle de basabilirsiniz. Bu kez şu şekilde 4 ve 5. telleri kapattım. Şarkının ritmi 4 dörtlük. Çok kullanılan pop şarkılarda bir ritmi var. Aşağı ez, aşağı, yukarı, ez, yukarı, aşağı, yukarı. Folk şeklinde geçiyor bu ritmin adı. Şarkının başında bir intro var. O kısmı gösteriyorum. Evet, yavaşça gösteriyorum. İkinci tel 5, 6, 5, 3, 1, 0 kaydırarak gidiyorum. Sonra üçüncü tel 2, ikinci tel 0, yine ikinci tel 1, kaydırdık. 5'e geldik. Sonra 2, üçüncü telde 0, 1, Re telinde 3. İkinci tel 0, 1, 8, 6, kaydırıp 8'e geldik. 6, sonra 6, 5, 3, sonra 0, 1, 3, 5. Evet, intro kısmı bu şekilde. Şarkının çalınışına bakalım. Tamamında ritim kullanacağız şarkının. Bu ritmi sürekli yapacağız arkadaşlar. Sözleri söyleyeceğimiz yerler tabi burada çok önemli. İlk başlangıçta gecikmeli bir girişimiz olacak. Ritmin yarısında ilk sözü söyleyeceğiz. Gösteriyorum. Ritmin yarısında söze başlayacağım.
Kılsız gönül yine yıkıldın, ilk mi darbemiz sanki? Bile bile kaç kere kabul ettim hep seni. Tatlı günlerin, burada da yine aynı şekilde. Tatlı günlerin kısmında da yine gecikmeli giriş ritmin yarısında. Tatlı günlerin buruk özlemi varken, aynı olmak isterken, hep hayal kırıklığı denedik ya kaç kere. Ama bu sefer bana bir şey oldu, kararttın gözlerimi. Ama bu sefer. İkinci ritmi de attım ve nakarata geldim. Nakaratta da barelle şekilde gösterelim önce. Bir ileri bir geri, bu neydi böyle? Üzerinden aşk mı geçti? Birileri farkına varmalı bence, bazı şeyler değişti. Bir ileri iki geri, bu neydi böyle? Üzerinden aşk mı geçti? Birileri farkına varmalı bence, bazı şeyler değişti. Bazı şeyler değişti. Eğer bare olmadan burada çalmak istiyorsanız, bir ileri iki geri, bu neydi böyle? Üzerinden aşk mı geçti? Birileri farkına varmalı bence, bazı şeyler değişti. Bazı şeyler tükendi. Mi minör 7'li farklı şekillerde de basılabiliyor. Bunun dışında şu şekilde de yapabilirsiniz. R ekleyeceksiniz. Buradan da R bu şekilde ekleyebilirsiniz. Ya da şöyle 3. perde 1 2'yi kapattık. İkinci perdede de 4 5'i. Bu da yine mi minörün 7'lisi. Bir ileri iki geri, bu neydi böyle? Üzerinden aşk mı geçti? Birileri farkına varmalı bence, bazı şeyler değişti. Bazı şeyler Tükendi. Dilerseniz bu şekilde de çalabilirsiniz arkadaşlar. Doğru sandığım yanlış anahtarından iki tane yaptırdım. Belirsizlik hisli, bende kuvvet kalmadı. Bana bu sefer ne olur dur deme. Bıraktığın iplerimi tabi uçabilirsen. Bir ileri iki geri, bu neydi böyle? Evet, bu şekilde devam ediyor. Bu kısmını da böylelikle göstermiş olalım arkadaşlar. Başka bir şarkıda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.